Evet, merhabalar arkadaşlar, ben El Sefa. Bugün yepyeni bir WolfTeam videosuyla daha beraberiz. İkinci bölüm. Bakalım hangisine girelim. 10, 10, 10, 10, 6, 6, 2, 2. Oha. 10, 8. Böyle takım olalım. İki kişi kötü olur. 7'de 16 peynir. Evet, oyun odasına girelim. Oo. Hadi be. Mesaj yazalım. Niye? Problem internet hızında odadaki diğer oyuncular ayıp değil mi? Ayıp değil mi bu yaptığın? Kurtlar hiçbir zaman ölmez. O değeri tamamen doldu. 7'de 16 hadi. Oh be, buna bari gir. Oo, kırmızı takımdayız. Başlıyoruz. Hadi bakalım, elimizden geleni yapalım. Gel lan. Hani neredesin lan? Kurtlar asla ölmez. Ya bak ya bak, terbiyesiz. Vurun lan şunu, ne bakıyorsunuz ya? Aa. Ya abi ya. Ya kurtumu güç. Arkadaşlar ben video dışında kurtumu güçlendireceğim artık, böyle olmuyor ya. Kaçın. Anne. Kurtar beni anne. Gidiyorum ellere.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Adamsın reis. Lan sen kimdensin? Lan sen bizi... Gördüm. Vurayım mı? Vay, taktiğin güzelmiş reis.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Lan bana niye? Harbi bizim takım mal ya. Al lan, al al al. Hihi. Çık çık terbiyesiz. Aa, korkuyor mu? Anne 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 anne. Çık çık çık.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oha, uçtun lan.
Hop. Çık bakayım. Neredesiniz? Al abi. Oha, nereden vuruyorsun? Ya bizim takıma Uf, mesaj yollayayım şunlara. Ne diyeyim? Lanet olsun. Lanet olsun adam. Lanet olsun.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aman. Kurtumu güçlendireceğim. Sen var ya sen. Bir de kurtunu güçlendirmiş, bir şey yapamıyorum. Kaçın. Anam. Oo, iki bir vuruşta ikimizi gebertti. Şerefsiz. Ya çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Kaçın anne. Anne kurtar beni.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Devam ediyoruz. O videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. O yüzden özür. Arkadan giriş yok. Ne var mı?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aa! Vurun lan şunu. Şurada bak kanka.
Mavi takım önde.
Kuş kurtalı.
Kazanıyor.
Al lan sana. Bir işe yarayayım bari. Kaç. Oğlum arada beni de izliyor adam ya. Yazık bana ya.
Mavi takım önde.
Allah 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 Allah.
Kazanıyor.
84 64 harikayız. 10 numarayız, 5 yıldız. Koş lan koş. Vay çakala bak nasıl saklanıyor. Hop üstünden zıplar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Çık lan.
Son bir dakika.
Gel lan. Ya abi niye böyle yapıyor oyun? Bir vuruşta geberiyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
İyi. Hop zıpla. Adamsın. Gelin lan. Gel lan. Öldüreceğim lan seni. Ya ben öldürecektim onu.
Son 25 saniye.
Ya nasıl?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Çık şuradan. Çık şuradan çık.
Son 10 saniye.
Çık şuradan.
Karşılaşma başlıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti. Görev tamam.
He?
Kazandık.
Biz aa kazanmışız lan. İt. Videoyu burada sonlansın. İt. Ben sonuncu olmuşum her zamanki gibi. Alkışlıyoruz bizi. İt. Bir dahaki bölümle görüşmek üzere. Game Field'a abone... Ya durun lan, az dükkana gidelim. Bakalım neler var. Kurt parası. Kurt parası var mı bende? Yok. Dur lan. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Mavi birinci silahınızı. Tamam. Nereye çift tıklayalım? Ya. Neyse ya, boşun. Videoyu buradan sonlandıralım. Herkese iyi günler. İyi oyunlar. Gamefield'a abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.